Osmanlı'da son validesultan beşinci Murat'ın annesi Şevkefza kadın kabul edilir. Ama Murat'tan sonra üç padişah daha tahta çıkar. Peki onların anneleri kimdi ve neden hiçbiri validesultan olamadı? Murat'tan sonra tahta çıkan ikinci. Abdülhamit'in annesi Tir Müjgan, ela gözlü, zarif, çok güzel bir kadındır. bin sekiz yüz kırk ikide Abdülhamit'i dünyaya getirir. Ama oğlu henüz on yaşındayken vefat eder. Sultan Abdülmecit küçük şehzadeyi Allah'tan sonra sana emanettir diyerek Perestu kadına teslim eder. Perestu onu özenle büyütür. Abdülhamit de ona büyük saygı duyar ve tahta çıkınca onu validesultan yerine koyar. Fakat bu sadece sembolik bir ünvan olarak kalır. Sonra tahta Mehmet Reşat geçer. Onun annesi Abdülmecid'in bütün kalbimle ona bağlıyım dediği en sevdiği eşi Gülcemal kadındır. Ama Gülcemal de Reşat yedi yaşındayken veremden vefat eder. Ve son padişah Vahdettin'in annesi Gülüstü Hanım da doğumdan kısa süre sonra hayata veda eder. Son dört Osmanlı padişahının hepsi Sultan Abdülmecid'in oğullarıdır. Ama yalnızca biri beşinci Murat'ın annesi Şevkefza kadın oğlunun tahta çıktığını görebilir. O da sadece üç ay valide sultanlık yapar. Diğerlerinin anneleri oğulları padişah olmadan bu dünyadan göçtükleri için Osmanlı tarihinde gerçek manada validesultan unvanına sahip olamamışlardır.